Merhaba arkadaşlar, merhaba oyun severler. Hepiniz hoş geldiniz yeni bir Brawl Stars oyununa ve yanımda her zamanki gibi
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda Brawl Stars oynuyoruz.
evet, Yavuz'la birlikte Brawl Stars oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben tabii ki adamın Frank aldım. Yavuz, senin adamın adı ne? Biliyor musun?
Squad.
Squad. Peki bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. beşe beş kapışacağız. Yavuz, yakın oynayalım diyorum ama ben oyunun telaşına, heyecanla bir gelince hiç yakınlık makınlık gelmiyor aklıma.
Tamam.
Nerede adamlar? Ee, gelin lan buraya. Oy oy oy, ortalık karıştı Yavuz. İlk puanı ben aldım ama her yerden ya benim şeyim yok yakınlık.
Oo, ilk puanı aldım.
Ha ha, gelin bakayım, ben şuradan gitsem mi? Gel buraya, gel gel gel. Ortalığın anasını ağlatacağım gene, dur. Ne oldu? Kaç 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 kaç, puanlarım gitti, dur.
Oo, aldık, Surge'ü aldık.
Aldım Yavuz. Dur, süper. Hadi. Adamlar neredesiniz lan siz? Burada adam var mı? Yok içeride. Adamları sıkıştırdık. Korkudan gelemiyorlar. Oy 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 oy, analarını ağlattık ve ben gittim. Çok içlerine dalıyorum Yavuz ben. Dur, neredesiniz? Üstünlüğü kaptırmayalım. Üstünlüğü kaptırmayalım.
Kaptırmıyoruz.
Neredesin? Aa lan. Dur dur dur.
Oho, çok hızlıyız.
Bunları biz perişan ederiz ya. Bunlar biraz korkak oynuyor Yavuz. Gel buraya. Gel buraya. Kaçma. Oy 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 oy. Dur dur dur.
Karakterleri kötü biraz. Birinde Surge var, iyi ama.
Dur şunu yakalayalım. Ya gel gel. Gel lan. Zank. Aa, tam ulti kullanıyordum, öldüm.
O bana da oluyor hep Surge'de oynarken.
Tam ulti kullanıyordum, öldüm. Çok geride geliyorum, desteğe geliyorum.
O bu.
Neredeler?
Yorgu dağıtıyorum. En çok hasarı ben vereceğim ha.
Seni var ya perişan ederim. Seni perişan ederim. Oy, iki kişi birden yok ettim Yavuz.
Limit oldum Bobby.
Yavuz dur dur. Bırak şimdi şu an.
Aa!
Ah be, orada saklanıyor Kamil. Geliyorum geliyorum geliyorum. Şurada. Seni alacağım. Seni benden kaçışın yok ya. Lan. Oo, beni sıkıştırdılar. Ulan Yavuz, tam adam alıyordum. Sıkıştırdılar beni. Geliyorum. Ama şu, şu an önde,
Bir kişi öldürdük mü bitiyor.
onu da ben öldüreceğim.
Yendik.
Onu da ben mi vurdum ha?
Evet.
Evet, aynen öyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu maçı kazandık. Bu arada beğenileri ve like atırsanız, beğenirseniz yorumlarınızı da bekliyoruz. Kaç kişi vurmuş? yedi kişi. Oo, bizim takımda rekor bende Yavuz.
Ben kaç kişi vurmuşum? Ben üç kişi vurmuşum.
üç. Devam. Ben bu sefer bir karakter değiştirsem bununla mı oynasam yine?
Ya. İstiyorsan değiştir
Dur bakalım, değiştireceğim bir. Şu yeni karakter geldi ya, ben onu alayım mı? Onu hiç oynamadım.
Hadi. Hadi efsane be. Hadi destansı.
Ya. Hadi güzel bir şey. Ne çıkıyor?
Ya destansı çıktı. Altın.
Çıkar çıkar sen mi çıktın be? Bu karakterini değiştiriyorum. Şu adam var ya, şunu alayım mı?
A. M P.
Bir de bunu deneyeyim bakalım. Çünkü adamlar çok uzaktan ama benim Frank'im on numara ya. Frank'i gördünüz arkadaşlar. Bir koyduğum adamları bayıltıyor. Hadi seni bekliyorum.
Hmm, ben de karakter değiştirmeyeyim ya.
Senin karakterin iyi galiba.
Squad.
Çok mu beğendin?
Arkadaşlar lütfen yorumlarda benimle dalga geçmeyin. Adını söyleyemiyorum.
<laughs> Yavuz'la dalga geçmeyin. Evet. Ve başladık. Bakalım bu adamla nasıl oynayacağım ya. Öbür adamla iyiydim ama.
Karşıda da sürekli oho yargı dağıtıyorum.
Oy. Süper. Ya işte bu- nerede lan bunlar?
Oho aldım direkt.
Adam vuramadım hiç ya.
Baba sekiz. sekiz kişi öldürmüşsün.
<laughs>
Çok iyi gidiyoruz.
İyi gidiyor şu an. Ay. Lan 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 lan. Ay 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 ay.
Ben nereye bari?
Süper. Bir tane indirdim.
Nani?
Zınk. Kaçma oraya. Kaçma. Gel buraya. Aa, arkadan geldiler. Öldüm ben.
Bırak var.
Öldüm ben. Geliyorum geliyorum. Nerede bunlar? Aa, şu sağdan geliyor. Kaçtı. Hadi öl artık. Öl artık. Öl artık. Ya nasıl ölmüyorsun ya? Kaybediyor muyuz Yavuz yoksa?
Yok şu an yeniyoruz. Şu an öndeyiz.
Öndeyiz öndeyiz. Aa, sağdakini kaçırmayalım. Oğlum kaçma gel.
dört puan hadi. dört kişi daha öldürdük mü bitiyor.
Ya bu ben bu karakteri beğenmedim ama ya. Bu karakteri beğenmedim. Hiç adam vurmak zor bununla. Benim Frank'im on numaraydı ya. Tamam.
Yendim. Bunu da ben aldım.
Süpersin.
Kaç kişi öldürmüşüz?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben Frank'le daha iyi oynuyorum ya. Bu bununla vurup kaçman lazım.
dört kişi oldu. Evet öyle bir şey var.
Yavuz gene dört kişi vurmuşum ama bu sefer şeyi kaybettik.
Evet.
Yani öbüründe daha çok adam vurmuştum.
Evet. Hmm, Frank'i seçecek misin sen?
Yok, başka karakter deneyeyim. Sürekli.
Ben de Frank'i seçeyim o zaman.
Sen onu al. Bu sefer neyle oynayayım Yavuz sence?
Ee, bence
Farklı bir şey deneyelim.
Buzla oyna ya.
Hadi bakalım, tamam. Bir de bunu deneyelim. Sen Frank'i mi al? Senin Frank niye değişik lan öyle? Kıyafetler böyle.
Kostümü var.
Vay. Yaz kostümü hesabı. Denize mi giriyorsunuz oğlum?
Evet. Kışta denize giriyoruz. O Leon var bir de.
Bakalım.
Espano.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Bu da buz mu atıyor lan?
Kim?
Aa, benim adam.
Kimse. Yo. Düdük çalıyor.
Düdük mü çalıyor? Ne bileyim oğlum, bir şey atıyor baksana.
He.
Buz gibi.
Amber, Amber, Amber seni alacağım.
Dur ben soldan alayım. Gel lan. Nerede bunlar?
Cumburlop Amber.
Nerede? Nerede?
Ya! Kilimi çalıyorlar.
Düdük çalmak ne oğlum? Düdük çalak adam mı öldürülür lan?
He.
O nasıl iş lan öyle? Düdük çalıyorum, düdük çalıyorum. Aa öldüm anasını.
Düdüke!
Düdük, düdük ana. Düdük ana. Nerede bu?
Aldım. Düdüke!
Yavuz, bana nasıl bir adam aldırdın sen ya? Düdük çal...
Düdüke!
Dü- Düdük çalak adam öldüreceğiz he? Şey, kulaklarını mı patlatıyoruz?
He. Evet.
Mevzusu ne bunun?
Mevzusu yok. Adam düdük çalarak adam öldürüyor.
Allah Allah. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Düdü düdüt. Şey gibi.
Obo.
Araba gibi oğlum bu. Geliyorum düdü düdüt.
Baba yargı dağıtıyoruz.
Ay dağıtıyoruz da beni.
Ben ne atıyorum?
Oğlum ona taramalı gibi adam beni taradı ya lan arkadan. Dur dur dur. Aa, geliyor. Düt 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 düt.
Oo.
Düdüğümü çaldım Yavuz ben.
Ultinle adamını yendik bile.
Kazandık. Süper. Bu maç hızlı mı geçti? Yoksa ben düdük...
Benim sayemde bak bak.
Yoksa ben düdük...
Bak izle.
Bakacağız şimdi kaç kişi vurmuşsun. Oğlum Frank çok iyi ya. Benim adamım o ya.
sekiz kişi.
Şuna baksana, bununla bir kişi vurmuşum Yavuz vura vura. Frank bir koyuyor ortalığı mahvediyor.
Evet, ultisi çok iyi bir de Frank'in.
Güzel güzel.
Bız bız bız. Nerede nerede?
Şimdi başka bir adam deneyeceğim. Bunu beğenmedim Yavuz ya. Bu düdük çalıyor.
Gale al. Gale.
Alalım. Bunu, buna, bu da double.
Kostümü de var. Hayır bu bak bunun normalde bu.
Bu da şey mi çalıyor anasını satayım?
Ben kostüm çıkarttım bu.
Ha tamam.
Hadi hazır de babayım.
Verdim hazırı.
İnşallah yeneriz.
Ama hiç yenilmedik, yenildik mi şu an?
Yo.
Şu an hiç yenilmedik ha. İyi gidiyoruz. <clears throat>
Hadi bakalım. Şu karşıdaki Leon'a dikkat. Ultisi geri püskürtüyor adamı.
O ne demek lan öyle? Geriye mi atıyor?
Hı hı.
Oy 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 oy. Vay, ilk puanımı aldım.
Ho ho ho. Ben aldım ben.
YunusBu yazdı ya lan.
Ha.
Nasıl sen aldın?
Yunus bir Yavuz bir sandım. <laughs> Benim espriler,
Aa öldüm. Senin espriler yine müthiş.
kespriler, pilavlar.
Dur nerede adamlar, nerede adamlar? Bana bana adam göster, bana bana. Bana adam.
Aa, çok kötü can götürdüm. Hayır ya, şu an öndeler.
Can can can.
Oy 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 oy. Yargıtay Yunus.
Dün dün dün. Ya bu kol, klon klon. Yo.
Bunun ultisi ne Yavuz? Basayım mı?
Ultiye bas, adamları geri püskürtüyor.
Oo süper.
Üç kişi. Oo. Biz kaybedeceğiz bu gidişle.
Nasıl kaybedeceğiz? Şaka yapıyorsun. O zaman ben biraz oyunu ciddiye alayım ya. Çok sinirlendim şu an. Bak bak şu an çok sinirlendim. Beni
Ya Frank abi.
beni çok sinirlendirdin şu an Yavuz. Geri gel geri gel geri gel.
Dört. Aramızda beş fark var şu an karşı takım.
Şaka yapıyorsun. Onlar mı önde?
Evet.
Böyle bir şey olamaz. Bizimkiler sazan gibi gidiyor ya.
Oo.
Durun lan bir geride. Yavuz ölmemen lazım babacığım.
Ya ama ben onu ateş etmedim ya.
Ay.
Altı fark var şu an.
Oo.
Dört puan kaldı kazanmalarına.
Ş- şaka yapıyorsun. Çom ağzımızı açtık hiç kaybetmedik diye. Kaybedeceğiz. Neyse bir bir kere de kaybedek. Hep kazanacak değiliz ya.
Oho.
Süper hadi.
Ne oldu az önce ona?
Hadi hadi hadi.
Ka- sakın ölme, sakın ölme.
Valla ben ölmemeye çalışıyorum da.
Ölürsek kaybediyoruz.
Kim kaybetti?
Ferah öldü.
Ulan ya. Son anda mı kaybettik?
He. beş kişi öldürmüşüz. altı kişi, altı kere ölmüşüm.
üç.
beş kişi öldürmüşüm.
<laughs> Bizimki Sarah'a baksana, bir kişi öldürmüş. altı kere ölmüş. Şu öbürü hiç öldürmemiş. Şu onlarda şey var. Demon'a baksana ya. on iki kişi öldürmüş adam.
Ha, çok iyi.
O iyiymiş. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyun gerçekten zevkli ve güzeldi. Güzel geçtiğini düşünüyorum. Ee, bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ee, bu oyunlarımıza devam edeceğiz. Yavuz bir şey demek ister misin?
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Bay bay.